Stanley Kubrick, 26 Temmuz 1928 doğumlu Amerikalı film yönetmeni, senarist, yapımcı, fotoğrafçı ve sinematograftır. Estetik kusursuzluğu elde edebilmek için denediği farklı teknik yöntemlerle dünya çapında sinemayı etkilemiş ve tüm zamanların en iyi yönetmenlerinden biri olarak kabul edilmiştir. Eserlerinin çoğunda özgün senaryo yazmayı tercih etmemiş, edebiyat yazarlarının eserlerini sinemaya uyarlamıştır. Kubrick sinemasında mükemmeliyetçi atmosfer dışında yoğun sembolizm ve gerçekçilik görülür. Korku, savaş, polisiye, kara mizah ve bilim kurgu olmak üzere farklı türlerde eserler vermiştir. Kubrick, 5 kez aday gösterildiği Oscar ödüllerinden sadece birini 1968 yapımı 2001 Bir Uzay Macerası filmiyle en iyi özel efekt dalında kazanmıştır. Martin Scorsese, James Cameron ve Woody Allen gibi isimler Kubrick'i önemli bir ilham kaynağı olarak gördüklerini belirtmişlerdir. Yönetmenin önemli filmleri arasında 1957 yapımı Zafer Yolları, 1960 yapımı Spartaküs, 1962 yapımı Lolita, 1964 yapımı Doktor Garip Aşk, 1971 yapımı Otomatik Portakal, 1975 yapımı Barry Lyndon, 1980 yapımı Cinnet, 1987 yapımı Full Metal Jacket ve 1999 yapımı Gözleri Tamamen Kapalı yer almaktadır. IMDb'nin Top 250 listesinde tam 7 filmi bulunmaktadır. Amerikan vatandaşı olan Kubrick, Lolita filminin çekimleri için geçici olarak taşındığı Birleşik Krallığa, filmin çekimlerinin tamamlanmasının ardından kalıcı olarak yerleşmiş ve hayatını kaybettiği 1999 yılına dek Hertfordshire, Birleşik Krallık'taki evinde yaşamaya devam etmiştir. Kariyerine New York'un Look dergisine amatör fotoğraflar çekerek başlayan Kubrick, kısa zamanda Look dergisinin fotoğrafçılarından biri oldu. İzlediği filmlerden çok daha iyisini yapabileceğine inanarak yönetmenlik yapmaya başladı. Arthur Schnitzler'ın romanından uyarlanan ve Tom Cruise'la Nicole Kidman'ın oynadıkları Gözleri Tamamen Kapalı'yı bitirdikten birkaç gün sonra ölen Kubrick, Childwickbury Manor, Hertfordshire, Birleşik Krallık'ta toprağa verilmiştir.
Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.